Evet arkadaşlar. Bu video benim ilk yorumlara açık videom. Arkadaşlar şimdi soru cevap falan için yani belki yaparım. Ya da kanal iyi mi kötü mü, seviyor musunuz sevmiyor musunuz, onu yazabilirsiniz yorumlara. Başka hangi videoları yapayım, ne çekeyim, video fikirleri verebilirsiniz. Mesela başka ne diyebiliriz? Mesela videolara güzel olmuş. Mesela şu videoda şurası kötü olmuş diyebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Ama lütfen yorumlar yazalım ama öyle şey küfür olan yorum yazmayalım. Tamam mı? Lütfen. Diğer güzel yorumlara hepsine kalp atmaya çalışacağım. Like atacağım, kalp atacağım. Evet. Görüşürüz. Bu kadardı. Ama bakın unutmayın. Küfürlü, argolu yazmayın diyorum. Tamam mı? Yoksa kalp atmam. Hiç atmam hatta. Hiç like da atmam. Tamam mı? Evet. Umarım güzel yorumlar yazarsınız. Bay bay.